youknow nokta com Şan Dersi kanalında e, sizlerle birlikte canlı yayın yapmaya fırsatım var. E, tabii bu videolar aynı anda YouTube Ses Eğitimi kanalında da yayında olacaklar. E, bundan sonra böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Zaman zaman sizlerle canlı yayında e, sorularınızı hem benimle paylaşabilecek hem ben sizle sorularınızı yanıtlayarak bir iletişim kuracağız. Farklı bir çalışma olacak. Güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. E, youknow nokta com Şan Dersi kanalından Şan Dersi yazarak e, kanalımı bulabilirsiniz. E, şimdi daha çok yakın zamanda iki üç gün önce iki saatlik bir video çekmiştim YouTube Ses Eğitimi kanalına ve e, pek çok sorularınızı yanıtlamaya çalışmıştım. Bugün ise e, bakıyorum ki daha o videonun üzerinden bir iki gün geçmesine rağmen pek çok sorular var. E, onlardan bir tanesine şöyle bakmak için hazır e, sizle böyle bir çalışma yapıyorken e, özellikle bana en çok e, bana kayıtlarınızı nereden ulaşacağınızı soruyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu çok kolay. Lütfen bana e, Gmail'den veya diğer yerlerden göndermeyin. Buralardan bakamıyorum. Çünkü e, zaman ayıramıyorum. Farklı farklı platformlarda e, sorularınız biriktiği zaman ben de e, açıkçası karıştırmaya başlıyorum ay sonunda neyi yanıtlayacağımı. Lütfen YouTube kanalında YouTube videonun altına, istediğiniz herhangi bir videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de oradan e, sorularınızı yanıtlama şansım olur. Birkaç tanesine bakalım e, sizin bana gönderdiğiniz sorulardan. E, mesela e, Queen of the Night demiş ki merhaba hocam, ben e, on altı yaşındayım, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Hiç eğitim almadım. Bir enstrüman da çalmıyorum. Yani akapella olarak söylüyorum. Benim diyaframımı kullanarak şarkı söylerken hiçbir sorun yaşamıyorum. Fakat göğüs, yani konuşma sesimiyle şarkı söylerken normal tonda giderken birden sesim inceliyor, kısalıyor ya da tamamen detone olarak çıkıyor diyor. Ee, açıkçası böyle bir sorunun cevabı çok kolay değil arkadaşlar. Yani bazı şeyleri birebir görmeden anlamam hakikaten imkansız ama anla-, anlatabildiğin kadarıyla bana şarkı söylerken sesleri kaybettiğini söylüyorsun aslında. Yani bir anda incelip tonun dışına çıktığını ve kontrolü kaybettiğini söylüyorsun. Bizim bu tür çalışmalarda sıklıkla uyguladığımız şey en iyi söylediğiniz şarkı üzerinde ve kolay bir şarkı üzerinde bakarak önce tona hakim olmanızı, tonun içinde kalmanızı sağlamaktır. Tabii bu pratik bir yöntem. Daha uzun vadeli yöntemler de var. Bunun tabii ki uzun vadeli ve en zor olanı müzik öğretmek, müzik öğrenmektir. Ee, yani Queen of the Night'ı da tavsiyem müzik öğrenmesi veya Güzel bir çalışma yapması bu platformda dediğim gibi. E, bir kitap önerisi istemiş Özgün benden. E, bir armoni kitabı istemiş. Kendi kendine müzik teorisi öğrenmek istiyormuş ama e, kendi kendinize müzik teorisi öğrenmeniz gerçekten sıkıcı ve zordur. E, pek tavsiye etmiyorum. Yani karşılıklı çalışarak anlamak ki zaten o şekilde bile armoni pek kolay bir şey değilken e, enstrüman ne, ne seviyede çaldığını da bilmiyorum. Armoni kitabından işi çözmek pek kolay olmayacak senin için. Bir de armoni dediğimiz şey e, farklı farklı türleri var biliyorsunuz. Yani dünyada sadece armoni dediğiniz zaman bir tane yok. E, dünyadaki türlere göre armoninin yapısı da birazcık değişiklik gösteriyor. E, tabii bu hafta Radyo Güneyli'nin Barış Akarsu Fans'ın da pek çok e, ses analizini yanıtlamaya çalıştım. Mine Albayrak'ın da aynı şekilde, Emre Eren'in de aynı şekilde. E, güzel kayıtlardı. Arkadaşlar yeteneklisiniz. Yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. E, yeteneği zayıf olan, sesi de zayıf olan kişiler bile çalışarak kendini bir adım ileriye taşıyabilir. Bunu asla unutmayın. E, ve hiçbir zaman karamsarlığa düş ki şöyle bakın bu işe. Herkes aynı seviyede şarkıcı olamaz. Böyle bir e, yapı yok zaten. Ama herkes kendinin bir üstüne çıkabilir. Daha iyisini yapabilir. Sonuçta zaten müzik keyif almanız için, terapi yapmanız için, kendi kendinizi dinlendirmeniz için, rahatlamanız için, arkadaşlarınızla bir şey paylaşmanız için var. Bunun haricinde profesyonel amaçlarla bu işi yapmak istiyorsanız zaten bilmelisiniz ki bu işin eğitimini almak zorundasınız. Hiçbir şekilde eğitimsiz, kulaktan dolma bilgilerle bir yere kadar gidersiniz, bir yerde toslar kalırsınız. O nedenle hani ikiye ayırın, zaten amatör seviye ile profesyonel seviyesi arasındaki farkın en belirgin hali bu da budur diye düşünüyorum. Ee, biraz önce söylediğimin aksine Cebrail Kavakçı demiş ki hocam Gmail'den ses yolladım, ilgilenir misiniz? Cebrail, maillerini aldım ama dediğim gibi ne olursun buradan bana gönderin her şeyinizi. YouTube'a yükleyin, bana gönderin. Ee, Oğulcan Keskin. Merhaba hocam, merhaba. Sizi severek takip ediyorum. on altı yaşındayım. Hayalim sanatçı olmak. Küçükken sesim herkes tarafından beğenilirdi. Ergenlik araya girdiğinden beri sesimden nefret ediyorum. Çok klasik Oğulcan. Tabii dalga geçiyorlar. Böyle mi kalacak diye düşünüyor. Oğulcan böyle, böyle kalmayacak. Sesin daha da değişecek. Ee, yeteneğine bağlı olarak eğer müzik yeteneğin, ses yeteneğin varsa e, o sesini daha iyi kullanacaksın. Ama e, belli bir yaştan sonra, on altı yaşından, on yediden sonra sesin oturmaya başlayacak. E, ileriki yıllarda daha da oturacak. Biraz sabırlı olmanız lazım. Lütfen e, sesim çok kötü diye bunalıma falan girmeyin. Bir e, ses kaydı göndermiş Özcan Çiftçi. Bir bakalım.
E, demiş ki hocam ilginiz için teşekkürler. Sigarayı bıraktım üç ay oldu. Bravo. Benim sesimle bir analiz yapar mısınız demiş ve Instagram linki göndermiş. <laughs> Tam istemediğim bir şeyi göndermiş bana artık yani. Ee,
İstersen adı aşk olsun dilim. Zor günler bize ders olsun güzelim.
çok güzel.
Her sevene nasip ol.
Şahane. Hakikaten çok çok iyi. Yani duyduğum kaç ses varsa hepsi mükemmel. Gırtlaklar şahane. Özcan, ne kadar güzel bir sesin varmış senin. Harikasın. Böyle devam. Çok çok güzel. Bir daha dinleyelim. Hakikaten çok çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Ee, başka ses kayıt istekleri de var. Samet Mevlüt Mustafa. Hocam sesimi değerlendirirseniz çok sevinirim. on yedi yaşındayım. Eğitimim yok. Şimdiden teşekkürler demiş. Bakalım şöyle YouTube'dan gönderdiği videoya.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların aralandı, daima ışıklar için.
Güzel. Gerçekten güzel. Bugün gerçekten çok çok iyi sesler var. Ee, Samet, hakikaten güzel bir rengin var. on yedi yaşındasın ama olgun bir ses rengin var. Güzel okuyorsun, güzel e, yorumlar yapıyorsun. Tebrik ederim. Özcan da böyleydi, Samet de böyle. Bugün şanslı günümdeyim. İki tane şahane ses duydum. Sizler de öyle olduğunuzu düşünüyorum. Ömer Ayrıç, sokakta şarkı söylerken kötü söylüyorum. Kötü söylüyorsun diyorlar. Moralim bozuluyor. Halbuki bu işi yapmak istiyorum. Ee, sadece şarkı söylerken rahat söyleyemiyorum. Kendimi hep kasıyorum. Bazı şarkıları söyleyemiyorum. Ee, Ömer, eğitim alman lazım. Bu anlattığın şeyler sekiz yaşından sonra yaşıyorsan çalışarak oturabilir. Yeteneğine göre belli oranda oturabilir. Belki hiç oturmayabilir. Ama e, bir eğitmenle çalışma zamanı gelmiş senin. E, Furkan demiş ki bir müzik kulağı testinde sizinle doğru verdim, bir iki yanlış olabilir. Sizce iyi miyim demiş. Kötü değil. Bir iki yanlış sorun değil. Gayet iyi. Eylem Balcış, merhaba hocam. Videolarınızdan aradığım cevaba uygun başlıklarda olanları izledim. Fakat e, <laughs> cevap diyor. Yaşım on dokuz, üç yıldır müzikle ilgiliyim. Orta incelikte bir ses tonum var. E, ve şarkı söylerken ağız açıklığına dikkat etsem de güçsüzden ziyade az çıkıyor. Sesimi güçlendirmek için ne yapmalıyım? E, Eylem, bununla ilgili kesin video çektim ben. Sesimi güçlendirmek için ne yapmalıyım? E, çalışman lazım. Sadece kendi kendinize çalışarak bence olmaz. Mutlaka bir eğitmenle e, güzel karşılıklı bir çalışma yürütmeniz gerekiyor diyorum. Cihan, seni seviyorum demiş. Saygılar, sevgiler benden Cihan. Ee, Buğra Bakın videoları izlemeden soru soranlardan biri bu, Buğra'da. E, artık izlemen lazım Buğra'cığım. Videoları izle, ondan sonra sorun. Mert Şafak hocam bir sorum olacak. Sesim güzel ama bana göre tiz seslerde rahat bir şekilde çıkamıyorum. Name yapamıyorum. Yani sesimi dalgalandıramıyorum. Yani vibrasyon yapamıyorsun Mert. E, vibrasyonla ilgili pek çok video e, çekmiştim. E, lütfen vibrasyonla ilgili e, YouTube'un search bölümünde, kanal search bölümünde içeride bir e, bölüm var. Oradan e, bunları bir incele. E, kendi başınıza çözebileceğiniz şeyler, taklitte de çözebilirsiniz. Pek çok şarkıcıyı da taklit edebilirsiniz ama vibrasyonun şekilleri vardır. Bir bak bakalım. E, bir incele. Emine Daban ses genişliğimizi nasıl anlayabiliriz demiş. Bir de sesimi hiç inceltemiyorum. İnceltmeye çalıştığımda detone oluyorum diyor. Evet, daha vaktin var Emine. Çalışman gerekiyor, eğitim alman gerekiyor. Muhtemelen müzik kulağın çok çok iyi değil şu anda. E, başlangıç seviyesinde müzik kulağına sahipsin. Bilirsin ama zamanla tamir ediyorum. Adil Güven Çıdık diyor ki, hocam R'leri yutuyorum, R'leri söyleyebiliyorum fakat söylerken zorlanıyorum, ne yapabilirim demiş. Ee, yani bunlarla ilgili şeyler arkadaşlar diksiyonla alakalı problemler. Benim uzmanlık alanımı aşıyor açıkçası. Diksiyon eğitmenine mutlaka sorun. Ee, Fan Caesar şöyle bir soru soruyor. Diyor ki, hocam güzel şarkı söylemek için önemli olan oktav mıdır? Yani güzel ses oktavım varsa kendimi geliştirerek iyi şarkı söyleyebilir miyim demiş. Ee, ben de ona cevap yazdım bugün zaten. İlk etapta şarkı söylemek güzel şarkı söylemekten geçer. Yani ses genişliğinizin çok uzun, çok geniş olmasına önemi yok. Fakat zamanla bunun da önemi var olacak tabii ki. Yani oktavınızı geliştirmenin ileriki yıllarda önemi var ama temel olarak iyi şarkı söylemek, güzel şarkı söylemek bence daha önemlidir. Barış Akarsu teşekkür etmiş. Benden de selamlar. Bu arada daha biz bunlara bakarken iki tane daha yeni soru gelmiş. Hemen bakalım. Ee, evet, sadece yorum gelmiş arkadaşlar. Peki, bundan sonra e, sizlerle beraber olmaya çalışacağım burada canlı yayınlarla ve ara ara bu soruları yanıtlayıp en azından e, sizlere ulaştıracağım. Tabii ki ay sonunda bazı çok beğendiğim videoları artık yapacağım. Çünkü bundan önce bütün videoları cevaplamaya çalışıyordum. Zaman zaman böyle canlı yayınlarla cevaplayacağım. Ee, onun haricinde de ay sonunda çok beğendiğim sizlerin e, beğendiğim sesleriniz veya çok farklı sorularınızı özel videolarla yanıtlamaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgi ve selamlar. E, lütfen takipte kalın. E, youtube nokta com ses eğitimi zaten takip ediyorsunuz ama e, yeni kalan yeni kanaldan da takip etmenizi rica ediyorum. Sevgi ve selamlar. youknow nokta com Şan Dersi kanalından takip edebilirsiniz. Bay bay. Herkese iyi günler.